Oturun.
Have a seat. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. In the Torah it says that when Abraham alayhi salam passed away, his sons Isaac and Ismail buried him in the cave of Machpelah near Mamre, in the field of Afrun, the son of Zohar, the Hittite.
Tevrat'ta şöyle yazar. İbrahim Aleyhisselam vefat ettiğinde oğulları İshak ve İsmail onu Maşpelah mağarasına defnettiler. Mamre yakınlarında Hititli Suharoğlu Efron'un tarlasındaki o mağaraya.
Indeed, Abraham, Isaac, and Ismail were all believers in the same God, and they were part of the same Abrahamic covenant.
Gerçek şu ki İbrahim, İshak ve İsmail aynı Allah'a inanan, aynı ahdin içinde olan müminlerdi.
And today, as Abraham lies in his grave, the sons of Isaac and Ismail have no shame.
Ve bugün İbrahim mezarında yatarken onun oğulları İshak ve İsmail'in evlatları
They continue to send forth the slain souls of the men, women, and children of one another as gifts to their forefather Abraham.
utanmadan birbirlerinin erkeklerini, kadınlarını, çocuklarını öldürerek onların ruhlarını birer hediyeymiş gibi İbrahim'e gönderiyorlar.
How will they face Abraham?
Peki şimdi nasıl çıkacaklar İbrahim'in huzuruna?
How will they face their fathers Isaac and Ismail?
Nasıl bakacaklar İshak'ın ve İsmail'in yüzüne?
What great shame has covered over the faces of the Jews and the Arabs?
Ne büyük bir utanç kaplamış yüzlerini hem Yahudilerin hem Arapların.
And what can one expect from a nation that sought to crucify its Messiah?
Zaten kendisine gönderilmiş Mesih'i çarmıha germeye kalkışan bir milletten başka ne beklenebilir ki?
A nation that beheaded John the Baptist was guilty of murdering its own prophets.
Vaftizci Yahya'nın başını kesen, kendi peygamberlerini öldürmekten çekinmeyen bir halktan başka ne beklenir ki?
Should we then expect that they spare the Arabs?
Arapları bağışlamalarını mı bekliyordunuz?
And what should one expect of the Arabs?
Peki ya Araplardan ne beklenebilir?
A nation that murdered and terrorized the family of its own prophet.
Kendi peygamberinin ailesini öldüren, onlara zulmeden bir milletten başka ne beklenir?
A nation that burned down the house of Fatima, that murdered Imam Ali while he was praying in the middle of Ramadan.
Fatıma'nın evini yakmış, Ramazan'ın ortasında namaz kılarken İmam Ali'yi şehit etmiş bir ümmetten başka ne beklenir?
A nation that murdered the two grandchildren of its prophet, the masters of the youth of paradise, Al-Hasan and Al-Hussein alayhum assalam.
Peygamberin iki torununu, cennet gençlerinin efendileri Hasan ve Hüseyin'i katleden bir ümmetten başka ne beklenir?
A nation that poisoned Imam Al-Hasan and that beheaded Imam Al-Hussein and raised his head on a spear.
İmam Hasan'ı zehirleyen, İmam Hüseyin'in başını kesip mızrağa geçiren bir ümmetten ne beklenir?
Should we expect them that they don't terrorize others?
Şimdi de oturup başkalarına terör estirmelerine şaşıralım mı?
I will speak these words of mine, and I will offer you my advice, though I know it will most likely fall on deaf ears.
Benim bu sözlerim size birer nasihattir. Fakat biliyorum ki büyük ihtimalle kulak vermeyeceksiniz.
For Abraham, Isaac, and Ismail, for Moses, Jesus, and Muhammad, the life of a single one of those little children, Jewish or Arab, is more sacred than your temple, your mosque, and your land.
Ama bilin ki İbrahim, İshak ve İsmail için, Musa, İsa ve Muhammed için o katledilen küçük çocukların her birinin hayatı ister Yahudi ister Arap olsun, sizin tapınaklarınızdan da, camilerinizden de, topraklarınızdan da daha mübarektir. Ve kesinlikle sizin gururunuzdan çok daha değerlidir.
Certainly more sacred than your pride.
Eğer İbrahim'in ve diğer peygamberlerin adlarını ağzınıza alacaksanız, o zaman onlar gibi davranın ve onlar gibi yaşayın.
If you are to use the name of Abraham and the prophets, then act like them, behave like them. How can a Of Abraham murder another child of Abraham?
Bir İbrahim evladı başka bir İbrahim evladını nasıl öldürebilir?
You are cousins, and you were the chosen of God.
Sizler akrabasınız ve siz Allah'ın seçilmiş halklarıydınız.
O nation of Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, O people of Palestine, the Arabs will not do anything to help you.
Ey ümmeti Muhammed! Ey Filistin halkı! Araplar size yardım etmeyecek. Bu artık gün gibi ortadadır.
This much is clear.
10 yıllardır aynı terane.
You have been in the same cycle for decades. The reason for this vicious cycle, the Prophet's family has already told you.
Bu acımasız döngünün sebebini Ali Muhammed size zaten bildirmişti.
God cursed the nation that saddled horses, bridled them, and prepared themselves to fight you, O my master, O Abu Abdullah, Imam al-Hussein alayhi salam.
Allah lanet etmiştir o millete ki onlar atlarını eğerledi, dizginledi ve sana savaş açmak için hazırlandı. Ey efendim, ey Ebu Abdullah, ey İmam Hüseyin aleyhisselam.
Imam al-Sadiq alayhi salam said, when Imam al-Hussein, the son of Ali, was struck with the sword and fell, and when they rushed over to sever his head, a cried out from the innermost part of the throne, tyrannical, misguided nation after its prophet, may Allah not grant you success, neither on Eid al-Adha nor on Eid al-Fitr.
İmam Sadık aleyhisselam demiştir ki, Hüseyin, Ali'nin oğlu kılıç darbesiyle yere yığıldı. Onun başını kesmek için koştuklarında arşın derinliklerinden bir nida yükseldi. Ey peygamberinden sonra yoldan çıkmış olan zalim, sapkın ümmet! Allah size ne Kurban Bayramı'nı ne de Ramazan Bayramı'nı görmeyi nasip etmesin. Sonra Ebu Abdullah aleyhisselam şöyle demiştir.
Then Abu Abdullah alayhi salam said, by God, they were never granted success, and they will never be granted success until the avenger of Al-Hussein alayhi salam rises.
Vallahi onlar asla bayramı göremediler ve göremeyecekler. Ta ki İmam Hüseyin'in intikamını alacak kişi kıyam edene dek.
Can you not see, O Muslims, that you are under a curse from God?
Görmüyor musunuz ey Müslümanlar? Allah'ın laneti üzerinizdedir. Bunun sebebi Muhammed ve onun ailesine yaptığınız zulümlerdir.
A curse for what you did to Muhammad and his family. Imam al-Baqir alayhi salam said, O Abdullah, there is no Eid for Muslims, neither Adha nor Fitr, except that a renewed sorrow comes upon the family of Muhammad alayhim salam.
İmam Bakır aleyhisselam şöyle dedi. Ey Abdullah! Müslümanların hiçbir bayramı yoktur. Ne kurban ne Ramazan. Ki Ali Muhammed'in kalbine yeniden bir hüzün çökmesin.
I said, why is that?
Ben sordum, bu neden böyledir?
He said, because they see their rightful position in the hands of others.
O da dedi ki, çünkü onların hakkı olduğunu düşündükleri makam başkalarının elindedir.
The family of our Prophet have been filled with depression and sorrow from the time the Muslims murdered Al-Hussein alayhi salam.
Ali Muhammed o günden beri hüzün ve keder içindedir. Çünkü Müslümanlar Hüseyin'i katledip onun ailesinin ümmete önderlik etmesine engel olmuşlardır.
That is because you prevented them from ruling this ummah. You denied the rightful successors of Muhammad and his household, and you supported the tyrants, Abu Bakr, Umar, Uthman, the Bani Umayyah, the Bani Abbas, the modern-day dictators in the Middle East.
Sizler Muhammed ve Ali Muhammed'in gerçek halifelerini reddettiniz. Tağutlara destek verdiniz. Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a, Emevilere, Abbasilere ve bugünün Orta Doğu diktatörlerine.
I am the son of Al-Hussein and the rightful heir to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Ben Hüseyin'in oğluyum ve Muhammed Aleyhisselam'ın hak varisiyim.
Imam Ahmad al-Hasan alayhi salam is a rightful heir to the Prophet Muhammad.
İmam Ahmed El Hasan Aleyhisselam, peygamberin hak sahibi bir varisidir.
Imam Mahdi Muhammad ibn Hassan al-Askari alayhi salam, who sent me, is a rightful heir to the Prophet.
Beni gönderen İmam Mehdi, Muhammed bin Hasan el-Askeri Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam'ın hak sahibi varisidir. Ve işte onun vasiyeti, ölüm döşeğinde kendi ağzıyla dikte ettirdiği vasiyet.
Here is his will, which he dictated on his deathbed.
Üzerinde adlarımız yazılıdır.
On it is written our names, Abdullah, Ahmad, and Imam al-Mahdi.
Abdullah, Ahmet ve İmam Mehdi.
If you want deliverance from your distress, then accept the will of your messenger.
Eğer bu beladan kurtulmak istiyorsanız, o zaman peygamberinizin vasiyetini kabul edin.
Give victory to Allah, and Allah will give you victory.
Allah'a zafer verin ki Allah da size zafer versin.
God does not change what is with the people until they change what is with their own selves.
Allah bir toplumu onlar kendi nefislerinde olanı değiştirmedikçe onları değiştirmez.
You threw your own selves into the hands of these worthless so-called Arab and Muslim leaders, and they brought you here.
Lakin siz kendinizi Arapların ve sözde Müslüman olan liderlerin ellerine bıraktınız. Bu yüzden bugün bu haldesiniz.
Give yourselves to God.
Kendinizi Allah'a teslim edin.
Give yourselves to the family of Muhammad.
Kendinizi Ali Muhammed'e teslim edin. Onlar sizi kurtaracak.
He will deliver you. The treacherous Arab rulers have lied to you and are using religious blackmail and propaganda in order to force you to give up your lives defending their kingdoms.
Alçak Arap liderleri size yalan söylediler. Sizi kendi krallıklarını savunmanız için canınızı vermeye zorlamak adına dini bir şantaj ve propaganda aracı olarak kullanıyorlar. Kendileri kapıları kapatıyorlar ama sizden Filistin'i kurtarmanızı istiyorlar.
They close the doors on you and want you to save Palestine. The truth I tell you, there is no Palestine.
Size gerçeği söylüyorum. Filistin diye bir şey yoktur.
There is no Iraq.
Irak yoktur.
There is no Egypt.
Mısır yoktur.
There is no Sudan.
Sudan yoktur.
There is no Libya, no Algeria, Morocco, no Tunisia, no Qatar, no Kuwait, no UAE, no Syria, no Arabia, no Oman, no Jordan.
Libya yoktur. Cezayir yoktur. Fas yoktur. Tunus yoktur. Katar yoktur. Kuveyt yoktur. Emirlikler yoktur. Suriye yoktur. Arabistan yoktur. Umman yoktur.
There is only the land of the Muslims.
Ürdün yoktur. Sadece ve sadece diyar-ı İslam vardır.
The earth is for Allah. He leaves it as an inheritance to whom He wills.
Dünya Allah'ındır. Onu dilediğine verir.
And He already stated in the Quran, and we want to grant our blessings upon those who are weakened in the earth and make them imams and make them the inheritors.
Zaten Kur'an'da da şöyle buyurmuştur. Biz yeryüzünde zelil olanlara nimetimizi vermek, onları imamlar ve varisler kılmak istiyoruz.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
لبيك يا أبا الصادق.
Size diyorlar ki bu savaş Mescid-i Aksa'yı kurtarmak içindir.
They tell you the fight is to save Al-Aqsa Mosque. They tell you it is a fight over the Temple Mount, over Jerusalem.
Yine diyorlar ki bu savaş tapınak tepesi için, Kudüs içindir. Diyorlar ki Müslümanlar orayı en kutsal mekanlarından biri olarak görmektedir.
They say the Muslims regard it as one of their holiest sites.
Ve size diyorlar ki bu yüzden savaşmalı ve ölmelisiniz.
They say you must fight and die to defend it against the Jews who want to build their temple, the temple of Solomon, the son of David, alayhi salam.
Süleyman'ın, Davut'un oğlu Süleyman'ın mabedini inşa etmek isteyen Yahudilere karşı savaşmalısınız.
As for the temple being built, it will be built.
Ama gelin görün ki o mabet inşa edilecek.
Books written by both Shia and Sunni Muslim scholars have stated that there is a prophecy from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that was narrated by his companions that states, a caliph from the descendants of the Bani Hashim will descend, and he will fill the earth with justice and fairness.
Şii ve Sünni kaynaklarda Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir kehanette bulunduğu rivayet edilir. Beni Haşim'den bir halife gelecek. Dünyayı adalet ve eşitlikle dolduracak. Beytül Makdis'i daha önce benzeri görülmemiş bir şekilde yeniden inşa edecek.
He will rebuild the Bayt al-Maqdis with a construction like none before it. And there is no rebuilding of Jerusalem like it's never been built before, unless that includes the rebuilding of its crown jewel, the Temple of Suleiman.
Ve Kudüs'ün hiç olmadığı şekilde yeniden inşa edilmesi demek, oranın en büyük mücevheri olan Süleyman Mabedi'nin de yeniden inşası demektir.
Bu yeniden inşa edilen Kudüs vizyonunda bir tapınak var.
Here we see in this vision of Jerusalem a temple rebuilt, sacred to Jews and Arabs, to the Messiah and to the Mahdi.
Hem Yahudiler hem Müslümanlar için kutsal olan, hem Mesih'e hem Mehdi'ye aittir. Umulur ki o zaman İsmail ve İshak'ın evlatları barış içinde bir araya gelir ve babaları İbrahim'in yanında o büyük tapınağı birlikte inşa ederler.
Perhaps at that time, the children of Ismail and Ishaq are in peace and help their father Abraham in rebuilding the great temple. After all, the Jews and the Muslims agree that they worship the same God, and they agree their prayers are acceptable in each other's places of worship.
Sonuçta hem Yahudiler hem Müslümanlar aynı Tanrı'ya ibadet ettiklerini kabul ediyorlar ve ettikleri duaların birbirlerinin ibadethanelerinde kabul olacağına inanıyorlar.
After all, their David is our David, their Solomon is our Solomon.
Unutmayalım, onların Davud'u bizim de Davud'umuz. Onların Süleyman'ı bizim de Süleyman'ımızdır.
We believe in the same prophets and messengers.
Aynı peygamberlere ve elçilere inanıyoruz. Fakat birçok Müslüman amelsiz alimlerin yüzünden şunun bile farkında değil.
Many of the Muslims don't know, due to the non-working scholars, that the mosques on the Temple Mount were not built by the Prophet Muhammad
Tapınak tepesindeki camileri ne Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inşa etti ne de ailesi.
nor by his family. The very first foundation was established by Muawiyah, the son of Abu Sufyan, the enemy of Muhammad and the family of Muhammad.
Orada ilk temeli atan kişi Muhammed Aleyhisselam'ın düşmanı Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye'ydi.
The same Muawiyah who fought Ali ibn Abi Talib, the same Muawiyah whom the Prophet said, if you see him on my minbar, kill him.
O Muaviye ki Ali bin Ebu Talib'e karşı savaştı. O Muaviye ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun minberime çıktığını görürseniz onu öldürün buyurmuştu.
The same Muawiyah whose son Yazid murdered and beheaded the grandson of the Prophet Muhammad sallallahu.
O Muaviye ki oğlu Yezid'in elleriyle peygamberin torunu İmam Hüseyin'i öldürdü ve başını kesti.
The current Al-Aqsa Mosque was built by an Umayyad Caliph, Abdul Malik ibn Marwan.
Bugünkü Mescid-i Aksa ise Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan tarafından inşa edildi.
And then after being destroyed by an earthquake, was rebuilt by the Abbasid Caliph Al-Mansur.
Daha sonra bir depremle yıkıldı ve Abbasi halifesi Mansur tarafından yeniden inşa edildi.
None of these individuals were prophets.
Bunların hiçbiri ne peygamberdi ne de Allah tarafından atanmış birer halife.
None of them were holy. All of them were enemies of Muhammad and the family of Muhammad alayhim salam.
Aksine hepsi Muhammed ve Ali Muhammed'in düşmanıydı.
The structures themselves on the site of the Temple Mount mean nothing to Muhammad and the family of Muhammad.
Tapınak tepesindeki bu yapılar Muhammed ve Ali Muhammed için hiçbir anlam ifade etmez.
Furthermore, the narrations cast doubt upon the actual location of Al-Aqsa altogether.
Üstelik rivayetler Mescid-i Aksa'nın gerçek konumunu bile sorgulamaktadır. İsmail el-Cufi diyor ki, ben Mescid-i Haram'da oturuyordum.
Ismail al-Shafi narrates, he says, I was sitting in al-Masjid al-Haram, and Abu Ja'far, Imam al-Baqir alayhi salam, was in a corner.
İmam Muhammed el-Bakır bir köşedeydi. Başını kaldırdı, bir kez göğe baktı, bir kez de Kabe'ye.
He raised his head and looked to the sky once and at the Kaaba once, and then said, Glory be to him who took his servant by night from al-Masjid al-Haram to al-Masjid al-Aqsa.
Sonra şöyle dedi: gecenin karanlığında kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren zata hamdolsun. Bu cümleyi 3 kez tekrarladı.
And he repeated this 3 times. Then he turned to me and said, What do the people of Iraq say about this verse, O Iraqi?
Sonra bana döndü ve dedi ki, ey Iraklı, Irak halkı bu ayet hakkında ne diyor?
I said, they say he took him from al-Masjid al-Haram to Bayt al-Maqdis.
Ben dedim ki, derler ki Allah Resulünü Mescid-i Haram'dan Beytül Makdis'e götürdü. İmam dedi ki, hayır, onların dediği gibi değil.
He said, it is not as they say.
Onu buradan göğe işaret ederek oraya götürdü.
Rather, he took him from this to that. And he pointed to the sky and said, what lies between them is sacred.
İkisi arasındaki her şey mübarektir.
In another narration, Abu Abdullah Imam Sadiq alayhi salam was asked about Masjid al-Aqsa.
Başka bir rivayette İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'a Mescid-i Aksa soruluyor.
He said, that is in the heavens to which the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa was taken during the night journey.
O şöyle cevap veriyor. O göktedir. Resulullah'ın Miraç gecesi götürüldüğü yer orasıdır.
Ben dedim ki ama insanlar onun Beytül Makdis'te olduğunu söylüyor.
I said, but they say that the Bayt al-Maqdis is in Jerusalem. He replied, Masjid al-Kufa is better than it.
İmam dedi ki hayır, Mescid-i Kufe ondan daha faziletlidir. Bir başka rivayette İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurur.
In another narration, Imam Ali said, journeys should not be made except to three mosques, Al-Masjid al-Haram, the Prophet's Mosque, and Al-Masjid in Al-Kufa.
Üç mescitten başka yere yolculuk yapılmaz. Mescid-i Haram, Peygamberin Mescidi ve Mescid-i Kufe.
If people asked Muhammad and the family of Muhammad about the Temple Mount, instead of asking the non-working scholars about the Temple Mount, the matter would have been clear to them.
Eğer insanlar tapınak tepesi hakkında Muhammed ve Ali Muhammed'e sorsaydı, amelsiz sahte alimlere değil de onlara yönelseydiler meseleyi anlayacaklardı. Ama onlara yalan söyleniyor.
They are being lied to. Their children are being slaughtered for a matter which those scholars themselves know to be a lie.
Evlatları, çocukları koca bir yalan uğruna kurban ediliyor. Ve işin acı yanı ulemanın kendisi de bu yalanın farkındadır.
The Prophet Muhammad never traveled to that Jerusalem.
Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bu Kudüs'e gitmedi.
The Jerusalem he traveled to was somewhere else.
Onun gittiği Kudüs bambaşka bir yerdi.
Other narrations clarify that even perhaps the land of Iraq is the actual home of many of the events attributed to the lands of Philistine.
Bazı rivayetler Filistin topraklarında geçen olayların aslında Irak'ta geçtiğini bile ifade eder. Ey Müslümanlar!
Muslims, these are not my words, but the words of Muhammad and his family.
Bunlar benim değil, Muhammed ve Ali Muhammed'in sözleridir.
Do not throw yourselves and your children into destruction.
Kendinizi ve evlatlarınızı helak etmeyin.
Gather together and call for me.
Birlik olun ve benden yardım isteyin. Adımı kumlara ve duvarlara yazın ve sizin adınıza müzakere etmem için beni çağırın.
Write my name in the sands and on the walls and call for me to negotiate on your behalf. Let us establish our own country, a Muhammadan, Husseini, Mahdawi, Elijah state.
Gelin kendi ülkemizi kuralım. Muhammedi, Hüseyni, Mehdevi, ilahi adalet devletini.
If a shared temple will bring lasting peace, then let us build it together in peace.
Eğer ortak bir tapınak kalıcı barışı getirecekse, hadi gelin onu birlikte huzur içinde inşa edelim. O zaman artık kimsenin Muhammed'e ve ümmetine bir devlet vermemek için bir bahanesi kalmasın.
Let then afterwards none have an excuse in front of this world to grant Muhammad and his nation a state. Our holiest of holies is the Imam of the time.
Kutsalların kutsalı zamanın imamıdır.
That's where the Spirit of God resides.
Allah'ın ruhu onda ikamet eder.
That is all that you need.
İhtiyacınız olan tek şey odur. Beni takip edin ve size sizinle İsrailliler arasında barışı tesis edeceğimin garantisini vereyim.
Follow me, and I guarantee you, I will establish peace between you and the Israelis. I will lead you into an age of comfort and prosperity.
Sizi huzur ve refah dolu bir çağa kavuşturacağım.
I swear by Allah subhanahu wa ta'ala, I will leave none of you hungry nor thirsty.
Allah Subhanahu Teala'ya yemin ederim ki hiçbirinizi aç ve susuz bırakmayacağım.
I will ensure that each of you has their own home.
Her birinizin kendi evi olmasını sağlayacağım.
I will ensure that your children receive the best education and health care, and that you are the best of nations.
Çocuklarınızın en iyi eğitimi ve sağlık hizmetini almasını sağlayacağım. Ve sizlerin ümmetler arasında en iyisi olmanızı sağlayacağım.
I will shock you with the amount of riches that I will return to you from those tyrants who are ruling you.
Sizi başınızdaki tağutların ellerinden kurtarıp sizden çalınan nimetleri size geri vereceğim. Bu nimetlerle sizi hayrete düşüreceğim ve yeryüzünden komşularınıza kadar taşacak nimetler çıkaracağım.
And I will bring forth from the earth riches that will overflow onto your neighbors. I am the trustworthy, the honest.
Ben güvenilir ve dürüst biriyim.
I come to you wearing this black jacket and hat of mine.
Size bu siyah ceketimi ve şapkamı giyerek geliyorum. Ve eğer bundan başka bir şey giyerek ayrılırsam o zaman bana hain deyin.
And if I leave wearing other than that, then call me a traitor. Humanity can win.
İnsanlık kazanabilir. Barış kazanabilir.
Peace can win. Our children can live.
Çocuklarımız yaşayabilir.
We can build a paradise on earth.
Dünya üzerinde bir cennet inşa edebiliriz.
Let's end the era of violence.
Gelin artık şiddet devrini kapatalım.
Let's stop the hate.
Nefreti bitirelim.
Muslims and Jews side by side.
Müslümanlar ve Yahudiler yan yana. Ve şimdi size, İsraillilere ve dünyaya sesleniyorum.
And as for the Israelis and the rest of the world, don't do this.
Bunu yapmayı bırakın.
Don't harm any more people.
Artık kimseye zarar vermeyin. Bu savaşı durdurun.
Stop this war.
Benim mesajımın Filistin halkına ulaşmasına izin verin.
That my message is carried to the Palestinian people. Allow me to convince them to leave with me.
Bırakın onları ikna edeyim, benimle birlikte gelsinler.
Then you can have the land if you want it, and I can have my people.
Eğer bu toprakları istiyorsanız alın, sizin olsun. Ben kendi halkımı alıp giderim ve biz dünyanın neresinde olursa olsun içinde Allah'ın peygamberi tarafından atanmış bir yönetici bulunan her karış toprağa razıyız.
And we will be happy to go anywhere in the world, any plot of land that has in it a ruler appointed by the Prophet of Allah, sallallahu alayhi wa alihi. Any land with a divinely appointed ruler is a holy land, even if it were in the North Pole.
İsterse Kuzey Kutbu'nda olsun. İlahi olarak tayin edilmiş bir liderin bulunduğu her yer kutsal topraktır.
And any land without a divinely appointed ruler is an unholy land, even if it were to have on it the holiest of sites.
Ama böyle bir liderin bulunmadığı her toprak, isterse içinde en kutsal mekanlar olsun, kutsal değildir.
A Mohammedan state is the only solution to peace in the Middle East.
Bir Muhammedi devlet, işte Orta Doğu'daki barışın tek çözümü budur.
A state established to restore the rights of the family of Muhammad to what has been stolen from them is the only way that the earth will prosper.
Bu, Ali Muhammed'in haklarını geri almak için kurulacak bir devlettir. Dünya ancak o zaman huzur bulacaktır.
A state ruled by a wise leader from the Bani Hashim, a son of Al-Hussein, a son of Ahmed.
Bu devlet, Beni Haşim'den, Hüseyin'in soyundan, Ahmet'in oğullarından bir bilge tarafından yönetilecektir.
God cared about 600,000 Israelites more than to let them be slaughtered at the hands of Pharaoh.
Allah 600 bin İsrail oğlunu Firavun'un ellerinde katledilmekten koruyacak kadar önemsedi. Ve bunun için Musa'yı Firavun'a gönderip halkımı bırak demesini emretti.
He sent his prophet Moses to tell Pharaoh to let his people go.
Onlar için çölde 40 yıl dolaşmak, Firavun tarafından köleleştirilmek ya da katledilmekten daha iyiydi.
Even if it were to wander around the desert for 40 years, it was better for them than to be enslaved or massacred by Pharaoh.
Ve tıpkı Musa gibi beni de Allah gönderdi.
And God sent me too to call out to my people, any of them that will accept me and accept the authority that I came with.
Kendi halkıma seslenmek için kim beni kabul eder, kim getirdiğim otoriteyi tanırsa işte onlar benimledir.
There are 2 million people in Gaza.
Gazze'de 2 milyon insan var.
Benjamin Netanyahu, let my people go.
Benjamin Netanyahu, halkımı serbest bırak. Her iki tarafında uyguladığı şiddeti kınıyorum.
I condemn the acts of violence on both sides, and I call for the Palestinian people and the Muslims worldwide to submit to the letter of appointment which I have.
Filistin halkına ve dünyadaki tüm Müslümanlara çağrım şudur. Benim elimdeki atama mektubuna teslim olun. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat döşeğinde söylediği o vasiyete şöyle buyurmuştur.
The will which the Prophet Muhammad said on his deathbed, whoever holds on to it will never go astray.
Kim ona sarılırsa asla delalete uğramayacaktır.
This is my letter of appointment, the will, the proof that I am his successor and heir to rule over the affairs of the Muslims.
İşte bu benim atama mektubumdur. Vasiyet benim onun halefi olduğumun ve Müslümanların yöneticisi olarak atandığımın kanıtıdır. Ve bu vesileyle İsrail halkına ve tüm Yahudilere sesleniyorum.
I call on the Israelis and upon all Jews to extend a hand to open a discussion and dialogue with me and my followers to reach a peace deal that is everlasting between the children of Abraham.
Benimle ve ensarlarımla bir diyalog ve müzakere başlatmanız için elimi uzatıyorum. Bu, İbrahim'in evlatları arasında kalıcı bir barışa giden yolu açacaktır.
I call upon you to recognize me and my authority as a representative of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sizden beni ve temsil ettiğim otoriteyi tanımanızı istiyorum. Ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın temsilcisiyim.
Eğer kabul ederseniz Allah da sizinle olacaktır.
If you choose to, then God will be with you both.
Ama beni reddederseniz Allah da sizi reddedecektir.
If you deny me, then God will deny you both. For this man who stands in front of you, condemned by the world, is an emissary of peace and a voice of reason.
Zira şu anda dünyanın kınadığı bu adam barışın elçisidir. Aklın ve vicdanın sesidir. Ve dilinden dökülen sözler kendi nefsinden değildir.
And the words he speaks are not his own. Shema Israel, Isma'u ati'u ya Muslimin.
Şema İsrail. Ey Müslümanlar, dinleyin ve itaat edin.
Peace be upon all of you, children of Isaac and Ismail.
İshak ve İsmail evlatlarına selam olsun.